Çocukluğumuz bugünümüzü nasıl etkiler? Bu çok temel bir soru, çok popüler de bir soru. Kişinin kendini anlarken, hayatı anlarken çok kendine sorduğu, terapide de çok ele aldığımız bir soru. Çocukluğumuzda bakım verenimizle kurduğumuz ilişki bizim kişiliğimizi şu yönde çok etkiler. Özellikle 0-3 yaşları arasında iç dünyamızı ve dış dünyamızı algılamamız henüz gelişmemiştir. Bakım verenimiz hem iç dünyadaki duygularımızı hem dış dünyanın gerçekliğini algılarken bir tampon görevi görür. Bu da bakım verenin aslında ne kadar önemli bir sorumlulukla karşı karşıya olduğunu görür. Çocuğun hem kendi ihtiyaçlarını hem dış dünyayla temasını anlamlandırırken bakım verenin rolü çok önemli bir yerde durur. Bakım veren çocuğun ihtiyaçlarını doygun bir şekilde karşılayamadığında ya da onun ihtiyaçlarını göremediğinde ve duyamadığında kişilik gelişiminde sekteye uğramalar olur. Bu da kişinin yetişkinlik döneminde depresif belirtiler, mutsuz hissetme, yaşamsal zorlantılarla başa çıkamama gibi sorunlar yaşamasına neden olur. Bu yüzden çocukken bizim yaşadığımız ve çocukluğumuzdaki bakım verenimizle kurduğumuz ilişki kişiliğimizin oluşmasını çok etkiler. Sadece bakım verenimizle kurduğumuz ilişki değil, genetik yatkınlığımız ve içine doğduğumuz çevre de çocukluğumuzda çok etkilidir. Bizim 0-3 yaş arasında özellikle kişiliğimizin oluşumuna çok etkileyen bir dönem. Çocukluk döneminde hem bakım verenimizle kurduğumuz ilişki, hem genetik yatkınlığımız, hem de içine doğduğumuz çevresel şartlar kişiliğimizi oluşumunda çok etkilidir. Kişiliğimiz de yaşam boyu bizimle olacağından duygularımızın zamanında ihtiyaçlarımızın karşılanmış olması, duygusal olarak desteklenmemiz daha sağlıklı ve kendi içimizde uyumlu bir yetişkinlik yaşamamıza desteklerken zamanında duygusal ihtiyaçları karşılanmamış çocuklar yetişkin olduklarında da daha gergin, kaygılı, mutsuz ya da günlük hayatta sorun yaşayan kişiler olabilirler. Bakım verenle çocuk arasında, özellikle 0-3 yaşlar arasında duygusal senkron dediğimiz, yani çocuğun ihtiyaçlarını eş zamanlı olarak algılayabilme ve bunun karşılanabilmesi çok önemli bir yerde durur. 0-3 yaşları arasında özellikle daha çok sağ beyin gelişmiştir. Sağ beyinde duyguların olduğu, limbik sistemin olduğu yerdir ve sezgiseldir. Dil gelişimi 2 yaş itibariyle başlar. Dolayısıyla bakım verenle aramızdaki ilişki, çevresel şartlar, bunlar hep daha çok bağlanma türleri, bunlar hep bilinç dışı dediğimiz daha sezgisel kısma kaydedilir. Kişiliğimiz, bağlanma türleri, iç dünyamız ve dış dünyamızı algılayışımız daha çok sezgisel olduğu için bilinç dışında kayıtlı bulunur. Ve bu bilinç dışında kayıtlı olan şeyler genelde yetişkinin farkında olduğu şeyler değildir. Zamanla ileride ilişki kurdukça kariyer hayatımızda ya da farklı seçimlerimizde ortaya çıkar. Dolayısıyla çocukluğumuzda kaydedilen her şey bizim kişiliğimizi etkilediğinden yetişkinlik hayatı boyunca da bizim karşımıza çıkacaktır.